Merhaba gençler. Şimdi aksiyonumuz var. Ayetullah Turabi kardeşimiz. Biz birkaç yıl önce tanıştık. Birkaç yıl, bir saniye. Aynen. Herkes gibi onun da benimle yolları Telegram'da kesişti. Olaylar gelişti. Sağlıkçılıkla başladın, en son bir anda yazılımdı, oyun geliştiriciliğiydi, siber güvenlikti. Böyle multidisipliner bir geçiş yaptın. Nasıl oldu ya olay?
Abi hikaye şöyle abi, ben normalde zaten 15 mezunu hemşireyim, sağlıkçıyım ben.
Evet.
Bu pandemi patlak verdiği zaman bu 2 yıl boyunca evde kaldık ya, ne yapayım ne yapayım, hani böyle bir şeyle kendimi geliştirmek istiyorum. Yazılıma geçtim. Ben tabii ilk etapta siber güvenlikle başladım. Şu Lamer'lar, tool'lar falan kovalıyor ya. Bir sürü o tool'larla
Evet abi.
2 hours later.
hani yazılımdan illa bir şey tutturacağım ya. Dediler ki şeyde
Evet.
2,000 years later.
XSS açıklarını bilmen en basit yani en temeli, bunları bilmen lazım.
Aynen. Bir de güncel kalmak önemli abi şimdi. Yeni bir açık ortaya çıktıkça çok hızlı bir şekilde public olup dağılıyor. Bunu şirketler de ulaşıyorlar. Herkesten önce şirketler ulaşıyor. Ve o şirketler fixliyorlar yani direkt o açığı. Sen buna karşılık neler yapılmış?
Kesinlikle öyle.
Yani hem ofansif hem defensif kısımda aynı anda her yeri çok iyi şekilde takip etmen lazım.
Bizim şu an bir Metasploitable diye bir deneme makinemiz var. Tamam mı? Metasploitable makinesinde bizim bir IP adresimiz var. 198, 168, 21, 129. Bu IP adresini taradığımız zaman hangi şeylerde tekrar taratma yapalım hatta. Nmap diyelim. Hatta şöyle yapayım bir dakika. Şimdi abi Nmap giriyorsun. Nmap bizim şeyde aslında Linux'ta yaptığımız bütün aramaların en başında hangi komutu girersen, hangi tool'u girersen onun adını vermen lazım. Parametreyi ister başına gel, ister sonuna ekle, hiç önemli değil ama bir parametre girmen lazım.
Evet.
S çekiyorsun, sonra V çekiyorsun. Bu versiyon taraması. Ondan sonra 192, 168, 21 ve neydi şeyimiz? 172 miydi?
Port, port verdin.
Ederim abi. Şöyle şimdi, aynen port veriyoruz. Yani şimdi zaten bir parametre girdiğimiz zaman parametre bize kendisinin ne olduğunu söylüyor. S veriyorsun, V diyorsun, V versiyon kafada. P veriyorsun, P port. Portu veriyorsun.
Evet.
Niye 80 portunu tarıyorum? Şu an zaten bir 80 portunda bir HTML sorgusu yapacağız.
Evet.
Oradaki şeylerin hangisi olduğuna bakacağız. Hatta bu taramasını yaparken bir de aynı şekilde webten de aramasını yapalım. Bakalım nasıl bir yayın karşımıza çıkıyor.
Orada tarayıcını tam göremiyoruz.
Şuradayım.
Ha, tamam.
Hop buradayım. Tamam mı? Niye öyle?
<laughs> Nasıl tak diye buradayım saniyede.
<laughs>
Lan.
Abi şimdi bir web sunucusunda eğer ki daha doğrusu bir IP adresinde web sunucusu açıksa sen onu Google'da portunu girerek bulabilirsin. Tamam mı? Zaten bizim DNS olarak Google.com diye girdiğimiz şey de aslında domain name server. Yani sen sadece IP adresine bir isim vermişsin. O kadar. Yani başka bir esprisi yok hikayenin. Orada açık varsa zaten her türlü girebilirsin.
Evet.
Şimdi bizim burada bir şeyimiz var. Açığımız var. Tamam mı? Ne açığımız var? Açık portumuz var. Apache 80 portu TCP. Çok güzel bir açığımız var. Hemen bir MSF konsol çekiyorum. MSF konsoldan auxiliary ile şey yapacağız. Adı nedir? Artık açıklarını bakacağız portun. <clears throat> Şeyin IP adresinin.
Evet. <laughs> Yeşil ekran, yeşil yazılar.
Ta şeyimiz geldi. Şimdi bizim <clears throat> şeyde hiçbir şey bilmiyoruz. MSF konsolda Metasploit'ten hiçbir şey bilmiyoruz. Tamam mı? Önce bir help çekelim, muhabbete bakalım. Neyimiz var, neyimiz yok, ne satıyor bu? Burada bize aslında ilk başta nasıl kullanılacağına dair bir komut yapısı veriyor. Tamam mı? Burada hangi komutları, hangi yapıları kullanabilirsin gibisinden bir yapı veriyor. Bunların hepsini okuyarak aslında ileri gidebilirsiniz. Şimdi show diyelim. Hatta show demeyelim, direkt arayalım biz. HTTP diye diyelim. Çıkmadı. Ha. Bir auxiliary'miz var. Buradan auxiliary dediğimiz olay bir exploit'i göndermeden önce bize bilgi araştırması yapan bir araç. Bir tool gibi bir şey. Tamam mı? Bir yapı. Bunu kullanmaya başladıktan sonra sıfır diyoruz. Use zero veriyoruz. Ve artık bunu çok temiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Show options çekiyoruz. Bakın. Burada bize bazı parametreler veriyor. Remote host, remote port. Zaten biz 80 portunu tarayacaktık. Sadece buraya IP adresine girmemiz yetecek artık.
Aynen.
Ondan sonra SSL, thread, vhost. Bu işte belli zaman aralıklarıyla gönderilecek paketleri vesaire söylüyor. Set rhost 192, yine aynı remote IP adresine giriyoruz. 21.129 yanlış değilsem. Artık şey yapabiliyoruz. Adı nedir? Çalıştırabiliyoruz. Bundan sonra zaten tekrar show options dediğimizde Bize değişimi gösterecektir burada. Ondan sonra <clears throat> şeye girelim, adı nedir? Direkt run mı yapsak? Zaten 80 portunu çalıştıracağız. Bir run çekelim. Bakalım. Ne diyor? Tarama tamamlandı diyor. 192, 168, 21, 80 portunda Apache, Ubuntu, DAV diye bir zımbırtı çıkmış. Bununla ilgili oturacağız. Ha bak, PHP kullanılmış. Bununla ilgili oturacağız. Açıkları arayacağız. Şimdi hani siber güvenliğe başlayan arkadaşlar buraya kadarki kısımlarda zaten burası bizim araştırma kısmımız. Hani biz oradan neyi pasif bilgi toplamam diyorlar bu şekilde. Artık bunun üzerine Google'da gezmeye başlayacağız. Şu zımbırtıyı kopyalayalım. İstediğim sayfaya giremiyorum. Buradan bulabilir miyim? Şimdi abi bizim IP adresimize burada bulduğumuz nerede bu? Terminalim burada değil. Şimdi biz burada PHP şeyini gördük, açığını gördük. PHP info çektik. Bakalım orada bizi nereye yönlendirecek diye bakıyoruz.
Abi,
Sistem bilgisini verdi bize.
evet.
Dinliyorum abi.
Web sayfasını çok hafif yaklaştırırsan arkadaşlar daha net görebilirler. Aynen.
Yani bize burada sistem bilgisini veriyor.
Güzel, yeterli.
Aslında bize verdiği her bilgiyi kullanabiliriz. Yani sistemin içerisinde hangi makinenin olduğu, ne zaman kurulduğu, hangi saatte kurulduğu bilgilerin hepsini zaten burada görebiliyoruz. Hangi paketler üzerinden hangi iletişim paketlerinin kullanıldığı gibisinden bütün bilgileri görebiliyoruz burada. Aynı şekilde PHP Credits kısmından yine şeylere ulaşabiliyoruz, bilgilere ulaşabiliyoruz. Şimdi biz buraya bir exploit göndereceğiz. Artık arkadaşların en sevdiği kısımdayız. Şimdi bir search çekiyoruz. Dir diyoruz ve list diye bir arama yapıyoruz. Burada bizim ihtiyacımıza uygun exploitlere bakıyoruz. İşte şimdi directory dir, directory anlamına geliyor. İhtiyacımıza uygun exploitlere bakıyoruz. <clears throat> Bakalım nelerimiz var burada. En başından. <clears throat> Bizim bir tarayıcıya ihtiyacımız var aslında burada. Bu arada daha önce hiç bunun şeyini yapmamıştım. Araştırmasını yapmamıştım. Böyle güzel bir şey oldu. Nedir?
Değil mi?
<clears throat>
Araştırma yolunu da göstermiş olduk arkadaşlara.
Aynen.
Şimdi bir auxiliary var. HTTP'nin alt dosyalarını tara. Auxiliary tara diyorsun, tara kısmını alıyorsun, HTTP diyorsun, dir, directory yollar, alt tire tara. Yani yolları tara, gönder. Use zero diyelim. Yine neydi? Show options çekelim. Şeyleri görüyoruz. Adı nedir? Yine parametreleri görüyoruz. Bu sefer bizden path istiyor. Host adresini istiyor. Yine portu istiyor. Burada şey üzerinde hangi şeyler varsa, açıklar varsa, hangi alt dosyalar varsa. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu kısmı göstermek istiyorum. Diyelim ki bunu frontendçi arkadaşlar ya da backendçi arkadaşlar çok iyi bilir. Diyelim ki biz burada bir web sitesi yapmak istiyoruz, tamam mı? Web sitesi yaparken create folder diyoruz, image ekliyoruz. Ondan sonra create folder diyoruz, işte JS diyoruz, create folder diyoruz, işte ne bileyim PHP diyoruz, neyse artık. Bunları ekliyoruz. Bunların hepsi bir directory. Yani bizim aslında bu taramada bizim karşımıza çıkan bizim ilk programı yazarken oluşturduğumuz klasörler. Web üzerinden biz server'da kendi klasörlerimizi yayınlıyoruz ve bunların hepsini belli bir dilde yayınlıyoruz. Bunların hepsi de burada çıkıyor. Şimdi open link diyelim. Bizi bir username ve password karşılıyor. Bu nereye bağlı?
Aynen.
192, 168, 100, 21 ve 129'a bağlı. Brute force isteyecek.
Aynen.
<clears throat> Diğerlerine de bakalım, ondan sonra devam edelim.
Nasıl?
CG1000 diye bir şeyimiz var. Bu dosya çalışmıyor.
Aksiyon. Aksiyon.
Aa, burada bir şey bulduk. Yol bulduk. Aynı zamanda size şunu da söyleyeyim. Eğer bir şeyde web sitesinde alt dosya araması yapmak istiyorsanız GoBuster gibi araçlar da var. Onları da kullanabilirsiniz. Icons'lar var. Burada şeyler var. Tamam. Hoş, güzel.
Nerede? Index'e bakalım. Teste bakalım. Bizim burada PHP info'da bir CGI diye bir file'ımız var ve burada biz bunu arattığımız zaman şurada bir permission, yani izin hatası alıyoruz biz buradan. Yani bizim bunun yetkisini yükseltmemiz lazım. Şurada. Bu şey PHP konusu da brute force zaten.
Evet.
Ama şu an bir exploit üzerinden CTRL Shift T diyorum. Tabii terminale tıklayarak diyorum ben bunu. Yeni bir terminal alıyorum. Açıyorum. Bu sürede de şeyi de gösteriyorum size. Linux komutları. Hadi yine iyisiniz. <laughs>
Hadi. <laughs> Gerçeği oldu işte, geçmişin tekrarı gibi de oldu. Biraz çok tatlı oldu. İyi oldu yani.
Burada yine search çekiyoruz. Search ara. Ne arayacağız? PHP değil. PHP'de bir şey arayacağız. CGI. Bize direkt bir exploit veriyor. Bakın. Exploit, multi. Zaten exploit, multi dinlemek, multiplayer'dan artık aklınızda kalsın. HTTP, PHP dili, CGI sürümü, arg şeye, paketi, injection, artık sisteme girmemiz gerekiyor. Use zero diyorsun. Bu arada eğer exploit'i kullanırken kullanmak istiyorsanız exit diyelim. İki çeşitli de bir exploit, yani MSF konsoldaki iki çeşitte de şeyi çekebiliyoruz. Use zero dediğimiz zaman burada tanımlayıcı olarak sıra numarasını veriyoruz. Aynı zamanda şuradaki yapıyı da kopyalayarak şeyi verdiğimizde yine aynı şekilde aynı aksiyonu alabiliyoruz. Yine show options diyorum. Ne olmalı?
Acaba nedir? Nedir?
<clears throat>
Dırıt dırıt.
192, 168, 21, 128. Bakayım burada R hostumuz var mı? R hostumuz da var. Şimdi buradan R hostumuzu ayarlarız. Zaten şeye gerek yok. Burada lokal hostumuz da belli. Direkt set R host 192, 168, 21 nokta 729 diyorum. Enter'layalım.
Ondan sonra bir run çekelim bakalım ne olacak. Dinlemeye başladı. Evet. Şimdi artık şeye girdik. Adı nedir? Makinenin iç kısmına girdik.
Aynen, tertemiz.
Aynen makinedeyiz. Neyimiz var? İçerisinde index PHP'miz var. Multireader var. PHP admin var. PHP info nokta PHP test. Zaten bunları şeyde görmüştük. Şu ilk taramamızda şu kısımda
Evet evet. Evet.
<clears throat> bunların artık içerisinde nelerimiz var? Onlara tek tek bakalım. Hatta bir yetkilendirme de bakalım. Ls A mıydı? A diye başlasam bayağı. <clears throat> Yetkilendirme burada okuma yazma yetkilerine falan bakıyoruz. DAW'ın hem okuma hem yazma ve değiştirme yetkisi var. Enteresan. Ondan sonra index PHP bir DAW'a girelim bakalım ne var içerisinde. Ls check. DAW'ın içerisinde bir şey çıkmadı. <clears throat>
Ben ilk böyle siber güvenlik işleriyle böyle uğraşırken artık böyle test yapmak için bir cihaz gerekiyordu. Ama Metasploitable'dan falan haberim yoktu. Abi evde ne kadar böyle internet ağına bağlı cihaz varsa hepsine tek tek saldırdım.
Hı hı.
Bayağıdır kullanmıyorum da zaten. Bir de çok agresif abi Nmap. Yani şimdi tamam sanal makinede kullanıyoruz da ilk yayında da bahsettik. Nmap aşırı agresif bir tool.
Hı hı.
Yani direkt mesela pingsiz scan etmeyi dene. Yine abi logda mutlaka izin kalır ya.
Hı hı.
Yani o
Tabii tabii kalıyor zaten.
ha, yani
Ya bizim şey vardı, siber güvenlikçi arkadaşlar vardı, onlar anlatıyor. Kendi sistemlerine sızmaya çalışan arkadaşların yaptığı tecrübesizlik şeyler. Abi diyor, direkt mesela adam gelmiş işte siber güvenlik şirketinin IP adresine nmap atıyor. Yani senin bütün hıdırın zıdırın her şeyin ortada. Sen bunu niye yapıyorsun? Yani hayatını mı canına mı susadın? Yani yakalanacaksın arkadaşım yani. Sen niye bu kadar kaşınıyorsun, uğraşıyorsun?
çok çok büyük amatörlük, çok büyük amatörlük. Yani şey de düşünmüyor mesela ev internetinden falan giriyor. İşte VPN onları korur diye düşünüyorlar. Bu arada arkadaşlar VPN sizi korumaz. VPN şirketleri sadece kendini korur.
Abi VPN dediğin olay tam bir ölüm ya. Şöyle bir şey var bak, VPN kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Ben size VPN hizmeti sunuyorum. Mantık çok basit aslında. Ben size diyorum ki arkadaşım sen direkt siteye girme. Gel önce benim bilgisayarıma bağlan. Ben senin istediğin şeyi sana zaten gönderirim. Mantığı bu şekilde kurun. Siz bana ne kadar güveniyorsunuz? Yani hiç tanımadığınız adama
2 hours later.
artı 18 siteler mi dersin, dark web'ler mi dersin, ya neler var.
Evet abi neresindeyiz?
Ya bir de şu abi şöyle zaten bitirdik sayılır.
Evet abi.
Biz şey yaptık önce. Baştan anlatayım hikayeyi.
Şuradan bir görelim. Önce bir MSF konsoldan bir shell şey taraması yaptık. Adı nedir? List taraması yaptık.
Tamam.
Search ettik.
Genel evet.
Aynen. Search taraması yaptık. Bizim ulaştığımız işte bir dosyaların hangisi olduğunu taramak istedik. Tamam mı? Bununla ilgili bir araçlarla dinleme başlattık.
Tamam.
Dinleme sonucunda da bize şu dosyaları verdi.
Evet.
Biz bunların ne olduğunu bilmiyorduk. İşte aldık.
Hepsine tek tek baktık, kontrol ettik.
Aynen tek tek baktık, kontrol ettik. Sonradan bir exploit çalıştırdık. Bu exploit olan arkadaşlar bize dosyaların tam olarak hangi izin belgelerine sahip olduğunu verdi. Ve en sonunda da sistemin hangi server yapısına ait olduğuna dair bir yapı sundu. En son bir shell gönderdik. Shell'den sonra da bir tarama yapıyoruz. Bu tarama sonucu da aşağı yukarı bu sonuçları verecek. Birkaç tane de farklı sonuç verecek. Ondan sonra da işimiz bitiyor zaten.
Evet. Eline sağlık kardeşim. Ya zaten ben böyle bık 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 bütün yayınlarda böyle kendi başıma konuştuğum için sürekli darlandım.
Harika. Hı hı.
Dedim bana zaten ta ilk başlarken söylemiştim bir ara seni konuk alacağım diye.
Aynen.
Senin serüvenin de çok ilginç zaten, böyle hemşirelikten kali Linux USB yapacağım abi, bunu nerelerde kullanabilirim derken şu an geldiğin nokta gerçekten çok güzel, çok ilham alınası aslında genç arkadaşlar için. Çünkü birçok şeyde hem oyun hem yazılım hem siber güvenlikte kendini geliştirmeye devam ediyorsun hala da.
Zaten olması gereken de bu.
O yüzden
Yani yavaş yavaş yapacağım. Ben bugün başladım, yarın Mr. Robot'um değil yani. Olmaz o. Bırakın o hayalleri.
aynen aynen. İşte bulabilecekleri bahaneleri ortadan kaldırıyorum abi. Onlar eleniyor zaten. Biz ona siber seleksiyon diyoruz kendi aramızda. <laughs> Buradan ekmek yemek isteyen herkes bir yere kadar. Biz eşlik edeceğiz sadece yani. Eşliğimizi kabul eden bizimle birlikte.
Ya bana ben biraz
Öyle gençler. Bitiriyorum artık. Bu haftalık bu kadar. Yavaş yavaş böyle bir aksiyonlara başladık. Ucundan. Daha da bu şiddetlenerek devam edecek. Haftaya görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.